Doğadaki eşsiz renk ve motiflerden ilham alarak dünyanın dört bir yanındaki yaşamlara dokunan marka. Aydın Tekstil. Yarım asrı aşkın köklü tarihi, yünlü kumaş üretimiyle başlayan Aydın Tekstil, yıllar içinde edindiği tecrübeyle geliştirdiği mekan tekstili, dekoratif halı, yatak kumaşı, döşemelik ve perdelik kumaş gibi ürünlerle bugün bir dünya markası olarak konumlanıyor. Tüm faaliyetlerini Kayseri, Sakarya ve İstanbul'da bulunan toplam iki yüz otuz altı bin metrekare alana kurulu tesislerinde sürdürüyor. Bir yıl içinde ekvatoru birbirinden şık motiflerle bezeli kumaşlarla çevreleyebilecek dev üretim kapasitesiyle hizmet veriyor. Dünyanın en büyük üreticilerinin tercihi olurken, Ar-Ge merkezi, tasarım merkezi ve üstün teknolojiyle donatılmış laboratuvarlarıyla her yıl onlarca inovatif projeye imza atıyor, özgün koleksiyon zenginliğiyle dünya trendlerini kurguluyor, kalite kontrol süreçleriyle dünya standartlarının ötesinde üretim gerçekleştiriyor. Böylelikle ürettiği değerleri tüm dünyaya yüksek kalite ve hızla ulaştırıyor. Katıldığı uluslararası fuarlarda geliştirdiği eşsiz ürünleri sergiliyor. Doğanın dönüştürebilme özelliğinden doğan, vücuttaki manyetik enerjinin düzenlenmesini destekleyen, hijyenik yapısıyla konfor yaratan, güvenle şıklığı birlikte sunan, topraklama gücüyle huzurlu bir yaşamın vazgeçilmezi olan ve Aydın Tekstil teknolojisiyle üretilerek mekan tekstiline kazandırılan onlarca benzersiz kumaş. Aydın Tekstil, teknolojiyi dünya trendleriyle bir araya getirme misyonunu üstlenirken, dört kıtada doksandan fazla ülkeye yaptığı ihracatla bu değeri dünyaya taşıyor. Mükemmellik ilkesiyle dört ana konsept çevresinde şekillenen felsefesi, markanın özgünlüğüne ve yenilik odaklı yapısına güç katıyor. Aydın Tekstil, insan yaşamına ve doğaya verdiği değeri tüm çalışmalarının merkezine alıyor. Tesislerindeki geri dönüşüm alanlarıyla desteklediği çevreci yaklaşım ve doğaya saygı ilkesini tüm iş ortaklarının takip ettiğinden emin olarak misyonunu sürdürülebilir ve anlamlı kılıyor.
Tüm iş ortaklarına köklü çözüm ortaklığı sunan Aydın Tekstil, kalitesini ve sürdürülebilirliğe verdiği değeri sahip olduğu sertifikalarla belgeliyor. İş sağlığı ve güvenliği uygulamalarına yönelik tüm gereklilikleri eksiksiz olarak yerine getiriyor. Çalışanlarına çok yönlü eğitim ve kariyer fırsatları sunuyor. Biz Aydın Tekstil ailesi olarak dokunduğumuz her evde mutluluğunuzun bir parçası olma hedefiyle ilerliyoruz. Aydın Tekstil. Keşfedecek daha çok şey var.